Sanki trollemediğim zaman çok bir fark oluyor.
Adam
Oh, H S atma.
Evet.
kaç
Helal. Senin ismin niye? Aa, o attı sana.
Öf, üç tane long var.
Dalga
Adam hile ya.
B A'ya girdiler. İlayda.
<laughs>
Halay, halay mı çekiyorsun? Halay mı çekiyorsun İlayda, ne yapıyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Öldüler.
Gevşetiyorsunuz herhalde.
Öldüler. Bomba kuruldu.
Biz, biz yerdeyiz.
Ben alırım zaten şimdi hepsini.
Onların götüne,
Bize gevşek diyor.
onların götüne pamuk çoktan tıkıldıydı.
Yani yalan söylüyorsun.
Helal Mehmet.
<laughs>
Adam laf soktu size.
Şey dermişim.
<laughs>
Vallahi çeksenize.
Arkadaşlar oynayacak mıyız? Olabilir, girebilir, çıkabilir.
Hayır.
Bir deneyim bakayım oynayabileceğim mi?
E, Fatih Terim roleplay yapayım mı?
Yap.
Hayır.
Tünel var, B girdi.
Dalga dalga. Silah yine çekemiyorum ben. Neyse mola.
Aa, six eight. Six eight.
Gördün mü?
Yok oradaki B'deler.
Nerede B'de adamlar. B, B, B.
Burada biri bana attı.
B, B, B.
İbo ne yapıyorsun?
Tam bir bordo bereliyim.
Lonely ağızlarına sıçtı zaten. Ay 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 burada.
Ay,
Nerede? Ha, pencere geliyor.
helal. Oyuna gel.
Helal be beyler.
Ya abi
Bak.
Koş.
çalma ya.
Kuş değilmiş.
İbo silahını almış gene. Tek oynayabildiği silah.
Mac. O hareket çok tatlı.
Senin duygularınla da oynarım.
Dalga dalga.
Üf.
Benle e, long gelir misiniz?
Önümde niye böyle bir şey var?
Lan.
Bu yakışıklının isteğini kıracak mısınız?
Onu bir daha kullanma.
Neye?
Dalga dalgayı.
Şey dermiş.
Ay sen sus.
L K P.
İleride ama bak sen çok oluyorsun ha.
Sen ooo. Sen kendini ne zannettin?
Yandır ama piç oğlu piç.
Aa,
seksen beş vurmuşum. Güzel şarkı ben oyna.
Oynat bakalım.
Ne? Bir, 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 bir.
Kör oldum.
ananı satayım yavşak.
Ay abi o neydi ya?
Anasını, anasını satmazsın be.
on canı var. Kör oldum. Biri short. Short geliyor.
Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Short geliyor.
Short geliyor Sami.
Sakin ol Sami. B girdiler.
Tamam, mid bekleyecek o büyük ihtimal.
Neyse.
Kapıda.
Oğlum bu adamlar normal
Oy, oy, oyunu al da bir şey diyeceğim.
normal oynamıyor bu adamlar.
Neyse oyunu al bir şey söyleyeceğim. Çok önemli.
Adam solda abi. Adam solda.
Solda. Tünel olabilir.
Geri zekalılar, adam sağda.
Neyse bir şey diyeyim mi?
Bir şey demiyorum.
Yok bir şey derdim de sprey bitti.
Oğlum adam sola geçti ama. Lan geçmedi mi?
Bu seni troll.
Bilmiyorum ben.
Bana şey yap.
Chat geçti mi geçmedi mi? Chat'e sorun abi.
Abi şu an sub modda konuşamıyorum. Sub'ım yok.
<laughs>
Bu performansı yarın da bekliyorum.
Yo.
Yarın Almanya'ya uçuşlardan sonra yayınımı herkese bekliyorum.
C S Moncan davet edersen gelirim.
Yayına like, gelenler like atsın.
Yarın, yarın kimse konuşmayacak yayında. Herkes.
Seni engelleyeceğim.
Bom bomba burada, bomba burada.
Buna emin ol. Nerede bomba?
Kensu oynuyor, yanına desteğe gidin.
B'de.
Destek ver bana. Tut.
Gir.
Kendisi daha ne yapsın, Allah'tan kork.
Alırsın onu.
Long'da.
İsmi A'da kal.
Double door falan.
Alda kal. Abi adam A W P ile oynuyor ya.
Helal.
Sen sol silah alır mıyım ben?
Efendim?
Silah alabilir miyim?
Hayır abim.
Hey.
Karantinadan kaçış hayatta vermem.
Şey diyeceğim. Eee götün kalkmasın ama oyunu çözmüşsün, oynuyorsun artık.
Bana vuruyor.
Eyvallah. <chuckles>
Ben genelde böyle iltifat ediyorum.
Yarın İlayda, yarın İlayda'nın yanındaki yayınında hiç kimse konuşmayacak böyle.
Götüm her zaman aşağıdadır.
Ben ben yarın ben zaten
Seninle kimse konuşmayacak Mehmet Ali.
<laughs>
Yine salak salak smoke'lar atıyor.
abi benim şey hiç girişi çok iyi ya. <laughs>
Şey almak lazım, o da seslendirme yapmak lazım. Hani küçük Kara Fatma seslendirmesi.
Hayır. Neydi lan bu, iltifat mı yoksa?
Değildi.
Oo, teşekkürler İlayda. Abone ol.
İltifatın içinde bir küfür gizliydi ama zeki olanlar <laughs> anlıyor.
Tabii.
Biliyorum.
Bizim
Bir şey diyeceğim
Lower.
Alp'in
Serkan, sen nasıl şey ettin? Çalıştın falan mı?
İlayda.
Hani e,
İlayda tiyatro hani bölüm seçersin okullarda falan. Ee, ortaokul şey olsun.
Adam
Ne yapıyorsun ya?
adam middeler.
Biz yalan
Tünel
bence devam
olmayan
B geliyor.
ettirmen lazım.
tiyatroyu seçtim. Sadece bir sezon yani bir yıl gibi düşün. Haşim Şen Kültür Merkezi'nde gidip geldim hafta sonları. İş
Birisi mid to be'ye
Bence tekrar
yerine geldim.
bakabilir mi?
yapman lazım.
Lütfen birisi mid to be baksın.
Sen neye gittin oğlum?
Ben şeye bakıyorum.
Short.
Dur.
Şorta ananı satayım geliyor.
Tünel var.
Helal lan.
Short geliyor galiba. Helal be.
Abi bu kız oynuyor vallahi.
İlayda da geliştirdi kendini. Aferin sana.
Yarın yayında on vuruyormuş.
Ö- öğrendiğiniz her şeyi İlayda'ya borçlusunuz.
Yarın bir toplantı var. Hiç açmadım ha, biliyor musun?
Ben denemen lazım.
Açmadım.
Sana kaç defa
Helal bomba B.
Eyvallah.
Bomba B dön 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 dön.
Yarın deneyeceğim ya.
Beyler gelin.
Yarın sabah erken kalkmam lazım o zaman.
yayın
Upper'da.
A, upper ile Serkan B'ye git.
Çok işim var.
Oğlum bomba B'de.
Ha.
Harbi mi?
Abi short diyorsunuz bana bak. Ayıp ama.
Adam middeydi.
Upper'da. Upper'da.
Go go go. Upper şurası mı oluyor?
yetmiş vurdum. otuz canı var.
Mid miydi?
Bomba tünel.
Önüm.
Evet oranın ön.
Anne!
Geldi mi?
Evet.
İleride mermi az.
Çok abi.
Of abi. Abi.
Çaldım silahını, kusura bakma.
Serkan
B K N'ye emanet. Bilen cennet.
B'yi sana koruyor.
Ben short'a bakıyorum.
<laughs> Sıkıyorlar.
Sıkar.
Mid kapı. Short. Şey long long short demişim.
B'ye gir oğlum. Tünelde de.
Geber lan.
Lower var.
Hiç kurusu.
Tünelde de İbo.
Arkadaşlar beni korur musunuz?
Ben buradayım.
Uuu.
Teşekkürler.
Ama seni koruyabilir miyim? Sana engel mi olurum? Hiçbir fikrim yok.
Allah'ın belası.
Pite girdi.
Ananı satayım.
Pitte, pitte. Pitte dikkat edin. A W P'si var.
İbo elli sekiz.
Sol
Oy.
Helal kardeşim.
tarafta.
Nerede?
Söyle artık ya.
Pitte o hala piç. Göstermiyor.
Teki öldü be.
Pit ölmedi.
Öldürdüm ya.
Öldü mü?
Hani evet bak şuradaydı. Ay.
Yukarıda görmedim.
F iki basıyorum.
İbo upper mid olabilir.
Serkan F iki bas.
İbo sen B'ye git.
Bizim bombamız var mı? Yok değil mi?
Ha varmış pardon.
Ama nerede?
Bomba burada, bomba burada.
Ha, okey, nice. Ha, okey. Neyse ben yine de short'a bakayım.
Serkan pit.
Kapıyı ben kurdum.
Serkan.
Ne?
Pit'i göstermek için F iki basıyorum kanka.
Biliyorum, biliyorum ya.
F iki mi?
Ona da. Aa, A K'si pembe lan. Neyse. Ne de o A K'nin adı?
Rise of Kingdoms. <laughs>
Ay zor. Nerede çok seviyorum Mesut Can Tomay'ı biliyor musunuz?
Ne?
İleride bu sana benziyor.
Mesut Can Tomay çok seviyorum.
Ay iğrenç. İğrenç, nefret ediyorum.
Mehmet Ali B'ye git, B'ye git. Ya herkes A geliyor ya.
Mesut
Oğlum be.
İlla B'ye gidip öleceğim.
İbo ben o zaman mid'e bakayım. Ben git be git.
Gideyim bakayım. Belki öldürürüm.
Gereksiz hepiniz öldüm.
Ver info ver.
Low, lower.
B'ye flash geldi. Tünel var. Kalabalık.
Ben kimse göremiyorum, short'a bak.
İki tünel var. İki.
Yani
Ne var?
İki tünel.
short.
B'ye mi döndüler? Short mu? Ananı satayım, biri bana <gasps> topuğumdan vuruyordu. Sen miydin?
Hayır ben niye bir şey yapıyorum?
O
Hayır hani
Short girdi.
yapıyor.
onu atarken. Ay evet evet orada. Long. Uçarak geri geldim.
Neresinde?
İki short girdi.
Sağ tarafında. Yani sağdaydı. Bak hala pikliyor Pezo.
B'yi bıraktım, çok sıkıcı.
İbo lower var.
<gasps> Çok özür dilerim. Önüme niye atlıyorum?
İleride.
Geri zekalı.
İki mid var.
Ya piç gösterip duruyor, öldüreceğim bunu ya.
Short girdi.
Aa long var. Biri öldü.
Mid.
Mid. Ay short.
Short, short yakın.
İbo dur. Long'dan gir.
Abi beş tane de asist yapmazsın be.
Dikkatlerini çek, gireceğim. Helal, artık dikkat çekmeyi başardım.
Ne, ne bu ya? Senin çırağın falan mı?
Öldürdüm lan bayağı.
Oo, adamların içinden gir.
Kensu çok ayrı bir ligada. Allah'ıma kitabıma ben böyle bir şey görmedim.
Bu kadar iyi oynaman sinirimi bozuyor lan. Azıcık öl.
<laughs>
Değil mi?
<laughs>
Ben bununla girmezden önce daha iyi oynuyordum.
A V, A W P aldım.
Evet.
Lütfen A sayıda kimse gelmesin.
Param var mı lan? Kensu.
Evet var. Ha.
O diğer silahından atsana M dört bilmem ne.
Dur.
Anladım. on dokuz kişi olmuş.
Lan versene.
Bunu istemiyorum.
Ben on dokuz kez adam görmemişimdir.
Mehmet.
Nerede?
Al al arkam.
Lan bunu istemiyorum. Ha.
Abi short'a kimse gelmesin dedim de alsaydım.
Aa, aa almışım.
Kimse gelmedi.
Kimse gelmesin işte.
Short'a baksana yanındaki.
Da, tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Aa dur o zaman longa bakan var mı? Var, okey.
Short'a bakan var değil mi?
Ulan bu gülme gözüne soktu.
Var var. Ben ama Remek orada yani ölürsem benimki geri
Tünel var.
Short'a ara bakıyorsunuz. Long bende.
üç tane upper mid var oğlum.
Galiba şey diğer tarafı deniyorlar. Oraya gidelim. Bomba orada, bomba orada gel.
üç mid var.
Veya bilmiyorum kaldı, bilmiyorum.
üç mid var. üç.
Mid ha.
üç tane mid var.
Kesin B
I'm sorry ya.
Lower bomb.
gelecekler.
Acaba, acaba long'dan aa gördüm.
Short girdi. Short.
Ya abi bak bıraktırdınız bana A'yı.
Acaba long'a mı denerler? Ay. Mid'e mi denerler? Ay neresiydi orası? Short.
I'm sorry ya.
B B B B.
Ölmedi mi? Long short var.
Salak gibi oynadım gene ya. B giriyor abi.
Serkan short var.
Tamam. Ben de ben.
B mi değil mi?
Ben de rahat ol.
B B.
B.
Tünel.
Karda.
Helal kardeşim.
Bomba tünelde. Geri gidiyor galiba.
Var mı başka?
Senin ağzına sıçayım.
Tünelde.
Abi ben ben diyorum ya.
Kim vuruyor bana?
Mid'de de.
İlayda arkanda keleş var.
Ne satayım bana kim vuruyor?
Xbox'ta. Altta bu sağda.
Ben keleş istemiyorum.
Solunda. Mehmet Ali vuruyor sana.
Ben.
Mehmet senin ağzına edeyim.
Helal.
Kör ver kör.
Yalan söylüyorsunuz kahpeler.
Bu delleniyor ya.
Çekebilir miyiz şimdi?
Buren ne demek? Orospu çocuğu mu?
Evet.
Mesela İlayda iyi biliyorsun bu uğraşıyor. Nerede?
Niye bilmeyeyim? <laughs> yirmi bir senem burada geçti.
Ha.
Alman olduğu için bilmiyorsun normalde.
Normal. Ben bir şey demedim. İyi biliyorsun. Niye böyle negatifsiniz siz ya? Negatif, negatif, negatif.
<laughs> Çocuğum negatif demesiniz.
Long vardı.
Çık lan, bloklama.
Ya bombamı blokladın.
Ben de geliyorum.
<laughs>
Al bomba yedim.
B,
<laughs>
B.
Mit.
Ay, A W P.
Mit. Mit. Beni bekliyor. Çık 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 para ananı s-
Abi o A W P'yi bana alır mısınız? Kimseniz oradaki.
Niye böyle bir stres attınız?
Ya
Ben ölüyorsam siz de ölün.
Longa.
Aa.
Hangi A W P? Şunu, şunu istiyorum. Çık önümden.
Ya benim A W P'mi aldı Türk ya.
Kör oldum. Helal olsun LonLee. Bir de diyorsun iyi oynamıyorsun.
Allah belamı veriyor burada.
<laughs>
Ne? Tüh göremedim ne olduğunu.
İyi değilsin ha.
Götüm gibi Serkan bile beni geçmiş amına. Şuna bak.
Ne abi, ne
Kanki.
Memoli, Memoli, Memoli,
istiyorsunuz benden ya? Oynamayayım ya. Aç orayı da bak kill alıyorum bak.
Ya on dokuzuncu randa geçtik.
Memoli,
on kill yapamadım.
Memoli. Niye öyle diyorsun lan?
Gebe.
Enes kapat lan orayı.
Çünkü öyle.
Benim derdim var.
Sesim geliyor mu?
Geçti sola.
Maalesef evet.
Kim vurdu lan bunu?
Serkan oradan gitme A P ile kanka. Öleceksin. Öldün.
Biliyorum.
Short var, short var. Short yakın.
Ananı avradını A P ile.
İbo.
Öldü o short.
Ha dikkat et. Ha öldü mü? Tamam.
Bu senin haşlohunu öldürürüm.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
O, o ne demek lan?
Ananı satayım.
He anladım.
Ay.
Dedim ya izliyorsun da gülüyorum.
İyi ki İlayda duymamış.
Yok mu?
Steam. Ee, mit mit.
Mid'de solda.
Ben onu nasıl e, yaşadım?
Olsun bakalım bir şey olmaz.
Dur bu ne? Hayır yaşadım çünkü ben öldürecek zannettim beni.
yirmi kil altı konuşmasın lütfen.
Bir şey isteyen var mı?
Ee, flash atar mısın?
Uf çıldırıyorum ya.
Longa, long kapıya. Longa bir flash ayarla.
Ben atıyorum sana yirmi bin tane flash aldım.
İbo Mehmet'e laf sokuyor. Böyle olmaz.
Keşke laf soksa. Keşke laf soksam ya.
Az önce size bir şey söyleyeyim mi?
Mid pushlu.
Flash.
İş, işlemci kullanımım yüzde yüz de o yüzden sesiniz bile gelmiyordu Discord'da.
Geç geç. Serkan geç.
Bana yalan söylediler.
Kar ver. Kar ver.
Karı yakacağım.
Yok.
Onlar hep beni yakıyor.
Yalan.
Ananı satayım. Yanlış yere bak.
<laughs> Agresif oynayacağım dedikten sonra olanlara döndü.
Kara öldü.
Kar. Öldü kar.
Oha, o nasıl bir smoke lan?
Yağmur ölmedi ama.
Agresif oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Yok, ya, yapmayayım mı?
Ben bunu yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Smoke içi.
Sen bunu yapabiliyor mu? Yok, yapabiliyorsun.
Short short.
Aynı yere bakıyor yirmi bin kişi. Oha bu ne? Hiçbir şey.
Short'ta adam.
İki kişi var kanka.
Geldik.
Tam daha defüzleyemez herhalde. Ay koş İlayda.
Şerefsiz Serkan.
Lütfen beni öldürmeyin.
Kendine komut veriyor.
Şuraya sığışayım ben.
Kendini kaybet.
Lan adam çözüyor bombayı.
Aha.
Ay Kensu öldü. Lütfen beni öldürme.
Pusmuş.
Ananı avradını beni de öldürdü.
Aha.
Son anda öldürdü.
Pusmuş ibne.
Aha, this my shit. Hadi gel, this my shit. Hadi lan oynarım artık.
Aa, drop isteyen var mı? Param var. Kensu istiyor musun?
O kes mi?
Oo, A W P'si var. Bu ne? Ver o zaman.
Bloklamayın abi, double yiyeceğiz.
Bu ne?
Bağırma lan.
Bu da.
Ay az daha beni öldürüyordu. Kimdi lan o akıllı?
Bir şey vermişim, atayım mı flash?
Çok güzel olur.
Atıyorum. Atıyorum.
Ama bana değil.
Oğlum LonLee geride. Long gel long.
Alın şu bombayı.
Sağda sağda.
Nerede bomba?
Kar var kar.
Kar gördüm.
Oha bomba var.
Bu ay satacak sal ona.
Kar gördüm. Sana dolaydı. At bu at hadi.
İbo ay
Ne ayısı amına koyayım, ne ayısı.
Adam buz adam buz atıyor.
Var mı bu ay? Oğlum bombayı çözün, param geldi.
Tava bastıkça tab tuşunu söküp götüme sokasım geliyor.
<laughs>
Bombayı
Öyle.
ay sattı.
çözdüm, puan gelsin.
Ay sattı İbo.
Bu hadi devam.
İbo delilendi
Skora bak.
Bu on
oyuna hayvan gibi odaklandı şu an İbo var ya.
Ben anlamadım.
biraz adamı sinirle adamı sinirlendirin.
Motherfucker cheater. Kime diyor lan bu?
Sana.
Fakiri fukaraya karıştırma piç oğlu piç.
Aha.
Oy!
Israrla Amerikanlarla Türkçe konuşuyorum.
Şansım geri döndü. Çok güzel.
Diyor
Lower'a bakın abi.
Çok yaşa.
Lower dikkat.
Hep beraber.
Kimi vurdum lan? Araba vurmuşum. En sevdiğim adam.
Serkan adam sana hile diyor kanka.
Onun anasını ağlatıyor.
Short smoke ha.
Helal be.
Nasıl tek attın bana? Sen de tek. Bu Askolyon ha.
Bomba düştü. Özür dilerim. Bombayı düşürdüm.
Moron.
Tamam da mikrofonu mu istiyorsun?
Mikrofona.
Sorry.
Bombayı düşürdüm. Çok özür dilerim kapıda. Evet orada. Orada biri var ha.
Pit de değil. Pit de değil.
İyi yaşamı.
Çıkın koruyorum.
Helal.
Müthiş.
Ölseydim söyleyecektim ha. Bak koruyorum dedin, o yüzden çıktım.
Tek renkim yok çünkü.
En azından on dokuz kill'in yok.
Çünkü hiçbir şekilde kazanamıyorum.
Sorurum denk
Senin rankın ne zaman gelecek?
Drop var mı bu?
Rankım hiçbir zaman gelmeyecek.
Atayım.
Taşırım bunu artık.
Serkan, Serkan vallahi kafanı gözünü dağıtacağım ha şimdi. Her her ne bir şey alıyorsun?
Ne oldu? Param var, param var, huzurum var.
<laughs> Adam haklı. Haklı ama.
S M G al amına koyayım.
Atabilirim bir şey isteyen var mı?
Bak.
Bir şey sor. Dur bir şey soracağım. Ee, Serkan o senin hesap girdiğin hesap kimin?
iki B var.
Valorant mı kanka?
Yo bu.
Ee, benim iş yeri, iş yerimden arkadaşım.
C S.
Niye, ne oldu söyle?
Biraz bir şey söylesin ne olur.
Sordum kuzen öyle.
Yani lazımsa falan şifreyi falan ver.
Ama e-posta doğrulama var ya.
Yo, onu kaldırmış herhalde. Ben de öyle biliyorum.
Yardım ediyorum sana dükkanı sor.
Kanka e-posta doğrulamayı kaldıramazsın.
Ne yapacaksın da Mehmet?
E ben nasıl oynuyorum?
Sor. Ha?
Ben ben nasıl oynuyorum?
Oyuna mı gireceksin?
Tamam ben onu senden sonra alayım.
Niye?
Tamam.
Tamam kanka. Lazım.
Ne?
Helal be.
Ne? <laughs>
İleride short'a çık.
C T var.
İleride short.
Tamam. Niye sordun?
Hiç.
Belki size biliyor.
Karda.
Allah belanı.
Karda da.
Allah.
Kar kar.
Allah.
Ben satayım.
<laughs> Ağlayacağım.
Bomba mıydı o?
C T.
Evet.
Bravo team.
Bombayı aldım. Bombaya kuruyorum.
Dur çabuk dur çabuk dur. Para verdim.
Short'ta A P vardı ya.
Kuramaz ki. Kuramaz. Süre yetmeyecek.
Ha.
Aldım İbo. Neredesin İbo?
Long'a gireceğim, sen oyna.
Yani hepinizi burada yaksam ne yapabilirsiniz ki?
Bom bombayı al gel.
Ban yersin. Bir şey yok.
Bom
Olsun ama siz ne yapabilirsiniz?
bombayı alın gelin şu bombayı.
Ölürler.
Direkt alın gelin.
Emir verme lan.
Ben alayım Allah'ım ne olur.
Alın gelin. Alın lan. Alacaksınız lan.
iki B'ye geçti.
Flash atıyorum.
<laughs> Atıyorum.
A P var.
Kürt ileride.
<laughs> Adana oldu. Adana Adana.
Ben
Üf.
Oo.
of ya flash'ıma bak Allah'ım.
Al İbo. A P al. İbo al A P.
Oo.
Flash.
Ama
Al A P. Vurdum ona elli can, elli can.
hadi yap baba.
Bu dünya.
Bomba sende çabuk girsin.
Peki.
Koş koş.
Özür dilerim.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Serkan.
S L N ananı sikeyim. Dedim mi?
Altında İlayda altında.
Sinir oldum. Evet altında gördüm. Dur ben onu yaka...
Helal be.
Aa, siktir yakamıyorum. Neyse dur şöyle bir şey yapacağım.
Boost boost boost.
Aa öldü.
City.
Öldüyü de o zaten.
Kim kaldı sonra? Long'da. Silver Smurf.
Şu ne işe yarıyor Zeus?
elli canı var onun.
Long'da adam.
elli can.
Mesafeden tek atıyorsun adama ama onu oynamak çok zor.
İlayda öleceksin, sana geliyor.
No no no.
Solda.
Aa. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
<laughs> Nasıl kaçıyor? Bombayı bıraktı bombayı.
Alamazlar ki onu.
Long. Long double door.
It is going to explode.
İlayda drop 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 drop.
Ne istiyorsun?
Elindekini.
Ee, kim istiyordu?
Önündeyim.
LonLee.
Önündeki lol.
Ha.
<laughs>
Danke.
Bir iki hafta daha sabredin.
Oğlum kızda para bitmiyor ya.
Gözlüğüm gelecek.
otuz.
Allah işte Allah'ın işi.
Gerçek hayatta vermiyor, oyunda dolu.
Oynam oynamayacaksan verebilirsin.
Senin bisiklet niye gelmedi ya?
Bisiklet orospular dediler ki bir buçuk ile beş buçuk arası gelecek cuma gün. Ananı sikeyim. Görüşürüz. Aa, bomba mı düştü?
P doksan var. Hı hı. Hayır düşmedi. Kaç kaç geri kaç.
Abi oyun bile yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Berabere bitecek. Şey dermişim. Yenilmeyelim.
Şey dermişim. Şey dermişim derken kırıtmaz.
Short yakın.
Short yakın.
Hadi.
İbne ne almış öyle ya?
Helal be.
Dört canım kaldı.
Ben geldim.
Allah seni altın.
<laughs> Hata yapacağım şimdi. Hazır mıyım?
Koş koş koş, shift'i bırak koş.
Ay saçmalama.
Gir gir gir. B gir gir.
Asıl ulan bey bey.
Ben girmem, ben korkuyorum.
Tam variller.
<gasps> Geri
Oo.
Varillerde Mehmet.
dön, geri dön, geri dön.
<laughs> Gitti oyun.
Ayda. İlayda eli al. Ee, bak.
Üç.
Kaç kişi var? Ay.
İki kişi var. B'de iki kişi.
E- Eli al bıç lan.
Buna halı. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim, alamayacağım.
Gösterme bari.
Bence oraya çıkmamalısın. Bence oraya çıkmamalısın.
Nasıl çıkmayayım?
Aa!
Bomba burada.
Tabii.
Bomba burada. <laughs> Bomba.
Bombayı alıp kaçacak.
Bomba. Cennet Mahallesi'nde zannettim ben.
Sami gördün beni.
Abi beraber.
Mehmet şuna bak. otuz kill almış.
Almazsak, almazsak beraber mi bitiyor?
Evet.
Aynen.
Yoksa bir yer daha var mı? Allah kahretsin abi.
Berabere bit.
Kesinlikle karşıda.
Senin yüzünden.
Ben ne yaptım oğlum? İlk defa on vur, on beş vurmuş.
<laughs>
Karşıdaki adamlar basit mi oğlum?
Evet.
Gidelim.
<laughs>
Basit ama bu bizim kartallar oynayamıyor.
Yapma kartallar.
otuz kill almışsın Mehmet ya.
Bu Discord'a geldim günden beri oynayamıyorum.
Dur girme dur dur dur. A W P var.
Kar var kesin.
Yakın.
Ben niye longa gitmedim lan? Ben de long geliyorum.
Helal be.
Ya bu böyle.
Site var.
Gel.
Flash atabilirim.
Ya.
Mehmet Ali bombayı atsana, ben ölürüm Mehmet Ali.
Atsana bir İlayda bir flash atsana.
Oha be.
Bir şeyler var mı yani?
Yok yok yok, boş yok.
İlayda rush'la rush.
Mehmet Ali bomba bana düştü.
Ninja.
Kurun bombayı. Aha.
Kur bombayı.
Ninja var.
Ninja var.
Smoke içi.
Ninja Turtle.
Smoke için şerefsiz ya.
İlayda ölüyor.
Of, City'den zıplayıp da vurdu ibne.
yirmi sekiz vurdum. Aa, hepiniz öldünüz mü?
Mehmet otuz kill aldım.
Evet oyun bitti.
Mehmet şuna bak ya. otuz kill ile kaybettik.
Dur bakıyorum. Kaç vurmuş şimdi? Sağ tık yapsana İlayda bir.
Beyler.
Mehmet Keleş oldu lan. Mehmet Keleş oldu. Olamaz.
Ciddi mi?
Abi.
Vallahi Keleş.